Ama bu e, güreşçiler aynı zamanda Beşiktaş'ın lisanslı güreşçileri. Başlarında Macar bir çalıştırıcı var. Yapıya çok büyük önem veriyor. Futbolcu yetiştirmeye çok büyük önem veriyor. Dolayısıyla bizim bu topraklardan yetişmiş çocuklarımız da mesela Metin Ali Feyyaz, Süleyman Seba döneminin altyapısından yetişmiş insanlar. Arkadaşlar burada bir başka daha bir başka öyle. Alo. Sonra başkanlar geliyor. Dört daha. Ahmet dört daha. Ahmet buyurun. Bu da sizin. Mehmet Buğday. Mehmet bu da sizin.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Ahmet Erdal.
İsmail Bey.
Ahmet. Abdül Abdülhekim.
İsmail Kaya burada da var. Tamam.
Şey değil. Benim İsmail Mirza'yı söylemiştik.
Bizim okulda
Şimdi arkadaşlar herhalde müzeye ilk defa geliyorsunuz büyük ihtimal, değil mi? Evet. Urfa'dan geliyorsunuz. Bayağı uzun yol ettiniz. Ayağınıza sağlık. Ee, dolayısıyla biz Türkiye'nin bütün geçirdiği bütün aşamalara şahitlik etmiş Türkiye'nin en köklü spor kulübü. Yani bakın o köklü spor kulübü nereden başlıyor? Şurada bir konak görüyorsunuz. Bu konak Osman Paşa diye Osmanlı'nın son zamanlarında bir paşa var. Onun altı tane oğlu var. O altı çocuk bu konağın dikkat ederseniz şurada da bir e, Osmanlıca Arnavut var. Logomuz var. Onlar bunun e, önerisinin Beşiktaş'ta yöneticilerden geldiğini muhtemelen bilmiyorsunuz. Onu da şimdi öğrenmiş oldunuz. Biliyorsunuz. E, siz o maça da kalacaksınız değil mi?
Evet.
Umarım güzel bir maç olur. Burada da süper kupamız var. Ee, şimdi arkadaşlar bu kupaların hepsi aynı sezonda, yani şunların bir, iki, üç, bir de şu arkada e, Kadınlar Şampiyonluk Kupası var. Sporcularımız antrenman yaparlarken Atatürk de bal- balkondan onları seyredermiş. Hatta hatta savaşa giderken annesiyle kız kardeşini bizim futbolculara emanet ettiği söylenir. Orijinal bir fotoğraftır arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli John Weinberg diye bir fotoğrafçının. Bu da aslında bir ödül. Yani kupa gibi bir şey. Atletizm kupası yerine verilmiş bir ödül.